Selamünaleyküm. Arkadaşlar, bugün sizlere kısa yoldan Photoshop'ta tema yapmayı göstermeye çalışacağım. Öncelikle yeni bir sayfa oluşturuyoruz. Dosyaya tıklıyoruz. Yeni sekmesini tıklayıp burada genişliği 800 olarak ayarlıyoruz. Yükseklik 600, çözünürlük 72 olacak şekilde ayarlıyoruz. Arka plan rengi de hangi rengi ayarlamışsak o şekilde çıkar. Tamam deyip çalışma alanımızı açıyoruz. Evet, boyutunu da ayarlayalım. Biraz büyütelim. Şimdi gösterme amaçlı olduğu için pek fazla üzerinde düşmeyeceğim. Hemen çalışma alanımıza bir bayan resmi alalım. Şuradan dosyaya tıklayıp tekrar göstereyim. Dosyaya tıklayıp yerleştir diyoruz. Benim masa üstünde zaten bir tane bayan resmi vardı PNG formatında. Bunu alıyoruz resmimizi ve uygun gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi sağa sola, yukarı aşağı doğru resmimiz oynayabiliyor. Hatta şu şekilde de yapabiliriz. Resmimizin şurasına dokunduğumuz zaman şu tarafa doğru çekebiliriz, sola doğru veya yani hangi yöne döndürmek isterseniz o şekilde döndürebilirsiniz. Bir sonraki ince ayrıntı da Shift, yani klavyemizde Shift tuşuna basıp gördüğünüz üzere mouse'umuzla şuradan tutup aşağı doğru çektiğimizde orantı olarak resmimizin boyutunu ve görselliğini kaybetmeden küçültebiliriz. Şimdi resmimizi çift tıkladığımız zaman resmimiz olduğu gibi kalmış olacak, böyle yerleştirilmiş olacak. Şimdi butonlarımızı yapalım. Baştan söylediğim gibi temamız sadece gösterme amaçlı olduğu için basit bir tema yapacağım. Bu arada reklamımızı da yapalım tabii ki. Öncelikle reklamımızı yazalım buraya. Sitemizin reklamı. www.forumgazel.com. Yazımızı da biraz büyütelim. Evet. forumgazel.com.
Sitemize üye olabilirsiniz. Tema, indeks, resim, bu gibi paylaşımlarda bulunup rahatlıkla edinebilirsiniz. Evet, şimdi butonlarımızı yapalım. Şöyle tek tuşla yazı karakterine tıkladıktan sonra tek tuşluyoruz efendim. Ve biraz yazı boyutunu küçültelim. Başlayalım. Giriş yazalım. Biraz boşluk. Kalın. Renk. İfade. Eğri. Ses. Burada şöyle bir durum da söz konusu. İsterseniz değişik stillerde yazılarımızı değiştirebiliriz. Mesela şu anda herhangi bir stil yok. Ama şurada gördüğünüz üzere bayağı da bir stil var. İstediğiniz stile büründürebilirsiniz yazınızı. Ben de stil bayağı bir fazla olduğu için tabii bazen seçmekte kararsız kalıyorum. Ama baştan da söylediğim gibi biraz fazla özenmek istemiyorum. Sadece göstermek amaçlı. Bu sanırım iyi bir stil oldu. Şöyle butonlarımızı ayarlayalım. Ve misafir bölümümüzü yazalım. Yine aynı şekilde misafirlerim yazıyoruz. Şöyle. Evet. Tekrar aynı stile tıklıyoruz. Evet. Bunun gibi basit bir tema yapmış oluyoruz. Tabii siz bunu dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ben baştan da söylediğim gibi sadece göstermek amaçlı. Sitemize gelmeyi unutmayınız. www.forumgazel.com. Hepinize hayırlı günler dilerim.